Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tatlı tarifi yapıyoruz. Bugün yumurta şeklinde harika bir marshmallow tarifim var. O zaman hemen yapım aşamasına geçelim.
Tencereme 2 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Ardından 1 su bardağı da su ekliyorum ve 2 yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Ocağımı açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Diğer yandan ben bir kaseye 3 yemek kaşığı sığır jelatinimi döküyorum ve üstüne 1 su bardağı da su döküyorum ki jelatinlerimin şişmesini istiyorum suyla beraber. Bunu bir köşeye alıyorum ve şimdi tenceremi kontrol etmeye gidiyorum. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Bir 5 dakika kaynatacağız. Kaynadıktan sonra ocağımızdan alıyoruz. Ocağımdan aldım ben. Hemen donmuş jelatinim var. Hemen bunu içine ekliyorum ki bu sıcaklıkla jelatinler hemen erisin istiyorum. Karıştırıyorum. Jelatinlerimi iyice eritiyorum sıcak şerbetimin içinde. Jelatinler eriyince bunları bir güzel alacağız. Mikserle çırpacağız. Güzelce karıştırıyorum. Ve hazır. Tenceredeki karışımımı bir kaseye aktardım ve mikser yardımıyla çırpıyorum. Burada köpük köpük olana kadar çırpacağız. Yani bembeyaz bir görüntü elde edeceğiz. Amaç bu. Yani bu kıvam değil. Yani nasıl diyeyim, böyle bembeyaz. Çok güzel bir kıvam olacak. Birazdan göstereceğim size. Hızlı çevirmeye devam edelim. Yüksek hızda mikserimizle. Kıvamı gördüğünüz gibi böyle krem şanti kıvamında olacak. Bu kıvam bizim için gayet yeterli. Şimdi diğer kaseme alıyorum. Birazını ayırıyorum. Çünkü birazı beyaz olacak. Bir kısmı da sarı olacak. Çünkü sahanda yumurta yapacağız. Bunu renklendireceğim ben. Sarı renk kullanıyorum. Birazcık da kırmızı, yani ortalama turuncumsu, sarımsı bir renk elde etmeye çalışıyorum. Ve mikserimle çırpıyorum. Renklendirme kısmım da tamam. Şimdi ben bir krem şanti poşetine bunları dolduracağım. Beyazı da doldurdum, sarıyı da doldurdum. Burada hızlı hareket etmemiz lazım. Tepsime mısır nişastası ve pudra şekeri döktüm. Göz kararı döktüm. Tepsimize döküyoruz ki tepsimize yapışmasın. Burası çok önemli.
Şimdi ben hemen böyle göz kararı döküyorum. Böyle hizalıyorum. Kendi kendime kafamdan şekiller veriyorum. Sonuçta omlet de öyle olmuyor mu? <laughs> Böyle tatlış tatlış şekiller veriyorum hemen. Hiçbir şey yapmadan. Ve daha sonra da sarı hamurları üstüne ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi sarıyı da hafiften ekliyorum. Şimdi köşelere ekliyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Bırakıyorum. O zaten kendi kendine oturuyor. Bütünleşiyorlar ikisi birlikte. Hafiften tepsiyi böyle yere vurabilirsiniz. Böyle daha iyi oluyor bütünleşmesi. Tabii bunu yaptıktan sonra iş böyle bitmiyor. Üzerine mısır nişastası ve pudra şekeri serpeceğiz ki şey olsun, yapışma olmasın. Daha sonra tepsimizi buzdolabına kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu kısım önemli çünkü hızlıca soğumasını istiyoruz. Üstüne serpiştirdikten sonra hemen böyle düzeltiyorum gördüğünüz gibi ve elime alıyorum size de göstermek için. Gördüğünüz gibi omletlerimiz hazır. Omlet marshmallowlarımız. Bunların hepsini böyle güzelce temizleyeceğim ve sonra sunum ve tadım aşamasına geçelim.
Evet, işte geldik şimdi tadım aşamasına. Benim yumurta marshmallowlarım hazır. Benim omletlerim hazır. Omletimi görüyor musunuz ya? Şuna bakın, şu pofidikliğe bakın ya. Harika. Şimdi tadıyoruz. Bakın. Efsane. Mükemmel. Bu tarifi beğenin. Kanalıma abone olun. O zaman bu tarifi siz de deneyin ve beni etiketleyin. Görüşürüz. <laughs>